Canın acımıyor mu?
O kadar çok acıdı ki.
Kod adı Çolak. Hayatında görüp görebileceğin en büyük canilerden biri. Onu durdurman gerekiyor.
Kim yaptı bunu?
Sarı komutan.
Artık benimsin Sarı.
Şu andan itibaren bu evladımızı kurtarmak için nefes alacaksınız. Allah yardımcınız olsun.
Canım konuşmak istemiyor.
Yeni dizi Söz ilk bölümüyle üç Nisan Pazartesi akşamı Star'da.